أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان رب السماوات والارض رب العرش عما عم يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إلهه في الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والارض وما بينهما وعنده علم الساعه واليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعه الا ولئن سالتهم من خلقهم ليقولن الله فانا يؤفكون فَقِيلِي يَا رَبِّ إِنَّ هَٰؤُلَاءِ فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. صدق الله العظيم. آمين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم الكريم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اي اللهم. سن بين مربين سن. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin ahdin ve vadin üzere bulunuyorum. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Senin bana ihsan ettiğin nimetleri ikrar ve itiraf ederim.'' Kendi kusur ve günahlarımı da ikrar ve itiraf ederim Ya Rabbi. Sen beni bağışla, affe, mağfiret eyle. Zira senden başkası günahları affe, mağfiret edemez. Ol deyince bütün alemleri yaratan Yüce Rabbimiz, kuvvet ve kudretini tanıyor, rahmet ve merhametine sığınıyoruz. Sen dualarımızı izzetinde makbul eyle. Ya Rabbi bizler ancak sana ibadet ediyor ve ancak senden yardım diliyoruz. Sen ibadetlerimizi makbul eyle. Kendisine nimetler verdiğin salih kulların zümresine bizleri de dahil eyle ey Rabbimiz. Bilmediğimiz şeyi istemekten sana sığınırım. Sen nefsimize takvasını ver ve nefsimizi her türlü kötü şeylerden temizle. Allah'ım seni zikretmek, nimetlerine şükretmek ve sana en güzel ibadet etmek konusunda bizlere yardım eyle. Ey Mevlamız, töbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok kabul eden ve merhametli olansın. Bize hidayet ver ve sıratı müstakine ulaşmayı bize muvaffak eyle. Rabbimiz sen dilediğini saptırır, dilediğini doğru yola iletirsin. Bizi doğru yola ilettiklerinden eyle. Bizim dostumuz sensin. Bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bağışlayanların en iyisisin. Bize bu dünyada da iyilik, güzellik ve nimet ver ahirette de. Bizi ve bizim soyumuzdan gelenleri namaz kılanlardan eyle. İstikamet üzere olmayı nasip eyle. Bizi Anne ve babamızı ve tüm müminleri hesap gününde affeyle ya Rabbi her işimizin sonunu hayreyle dünyada ve ahirette rezil ve rüzva olmaktan sen bizleri muhafaza eyle korktuklarımızdan emin umduklarımıza nail eyle Allah'ım rahmetinin gereklerini mağfiretinin sürekliliğini her türlü günahtan uzak ve salim olmayı her türlü iyilik ve nimetleri cennete girerek kurtuluşa ermeyi yardımınla cehennem ateşinden kurtulmayı istiyoruz. Sen bizlere nasip eyle. Allah'ım. Tüm işlerimizi sana havale ediyoruz. Şüphesiz ki sen kullarını görür, gözetirsin. Bizleri de en güzel şekilde koru ve işlerimizi kolaylaştır ya Rabbi. Ey Rabbimiz bize verdiğin nimetlere şükretmemizi ve hoşnut olacağın iyi işler yapmamızı gönlümüze ilham eyle ve rahmetinle bizi iyi kulların arasına dahil et. Vatanımızı, milletimizi her zaman ve her yerde her türlü bela, musibet ve tehlikelerden muhafaza eyle. Ahirete irtihal etmiş tüm şehit ve gazilerimize rahmet eyle. Mehmetçiklerimizi, güvenlik kuvvetlerimizi ve vatanın müdafasında bulunan her kademedeki kardeşlerimizi sen muhafaza eyle. Kalan ömrümüzü geçenden daha hayırlı eyle. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinden selametle çıkmayı senden diliyoruz. Bizlere nasip eyle. Hasta kardeşlerimize şifalar nasip eyle. Sıkıntısı olan kardeşlerimizin sıkıntılarını gidermeyi, borcu olanların da borçlarını ödemelerinde kolaylıklar nasip eyle. Ailelerimize mutluluk, huzur, bereket ve saadetler nasip eyle. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senden hangi iyilik ve güzellikleri istediyse o iyilik ve güzellikleri senden istiyoruz bizlere nasip eyle. Hangi kötülüklerden ve günahlardan sana sığındıysa o kötülüklerden ve günahlardan sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi, okunmuş olan Kur'an-ı Azimuşşan'ı dergahı ı uluhiyetinde kabul eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, mutahhar, münevver, mücella ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl ile. Eyle tüm peygamberlerin aleyhimusselamın ruhlarına hediye eyliyoruz. Sen onlara ulaştır ya Rabbi. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ehlinin, çocuklarının, hanımlarının, ashabının, tabiinin ve bütün zürriyetinin ruhlarına ulaştır Ya Rabbi. Bu Kur'an tilavetini dinleyen cümle ümmeti Muhammed'in cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl ile eyle Ya Rabbi.'' cümlesinin kabrini pürnur eyle, makamlarını cennet, derecelerini Ali eyle, okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'den cümlesini haberdar ve hissedar eyle, bizlerden de hoşnut ve razı eyle. Es salatu ve aleyke ya Resulallah, es salatu ve aleyke ya Habiballah, es salatu ve aleyke ya Seyyidel Evvelin ve Ahirin, ve selamun alel murselin والحمد لله رب العالمين الفاتحه